Eh.
Ninanim, ninanim.
Memocan, elini at bakayım kardeşinin omzuna. At bakalım kız hanım. Ha? Gülümseyin.
Asım sen arabada hazır bekle. Emin ben de gel.
Tamam, ben bunu bir tane de Sinem Hanım'a göndereyim, dur. Ha? Gönderdim. Haydi bakalım. Uçtu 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 uçtu. Ay uç. Memocan! Memocan!
Bırak kardeşimi, bırak.
Memocan!
Bırak kardeşimi. Bırak.
Memocan! Ne, ne yapıyorsun? Memocan!
Geç lan.
Bırakın beni.
Bas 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 yürü çabuk çabuk çabuk.
Can! Allah'ım! Mehmetcan! Mehmetcan!
Bir şeyin var mı?
Allah'ım beni alır.
Hmm, tipini yedim.
Ay anası arıyor Allah'ım, anası arıyor.
Allah'ın cezaları, çocuğu kaçırdılar resmen.
Ay Allah'ım, Allah'ım. Ay anası arıyor, ben ne yapacağım şimdi, anası arıyor.
Su verin, su, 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 su. Su verin.
A- Alo Sinem Hanım.
Neredesiniz? Hangi parktasınız? Söyleyin, ben de geleceğim.
Sinem Hanım. Çok kötü bir şey oldu Sinem Hanım. Çok kötü.
Ne oldu? Ne?
Canınızı okuyacaklar, görürsünüz siz. Senin de kim olduğunu biliyorum. Hapisten kaçtın ama çok kaçamayacaksın. Babamla dedem sana gününü. Aa!
Yavaş biraz yavaş. Dön öyle sen.
Hızlan biraz. Çevre yoluna çıkma, ara sokaklardan gidelim.
Kolay oldu be. Ha? Ulan keşke kardeşini de kaçırsaydık. Ama neyse bu veletle idare edeceğiz artık. Ne oldu lan? Tokatı yiyince kesildi sesin, ha? Şimdi baban gelsin de kurtarsın seni bakalım. Yetişebilirse tabii.
Ali! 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 Ali yetiş Ali!
Sinem!
Ali! Ali yetişin! Ali! Ali Mehmetcan'ı kaçırdılar. Ali Mehmetcan'ı kaçırdılar.
Nasıl? Kim kaçırdı ya? Ne oluyor?
Bilmiyorum, Hamiyet aradı, parktalarmış. Ece, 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 Ece! Ece polis ara bir şey yap. Ara polis ara bir şey yap. Ne olur.
Nereye gider? Niye duruyorsunuz öyle? Bir şeyler yapsanıza. Arasanıza çocuğu.
Ya nerede arayalım koskoca İstanbul'da? Onu saklamak için kendimizi tehlikeye attık. Ben o evi bulabilmek için neler çektim? Adamın salladığı bile yok ya.
Biraz daha bekleseydik gelirdi belki.
<laughs> Gelirdi, tabii gelirdi. Başı bir daha belaya girmezse gelirdi serseri.
Oğlan kayıp, başına bir şey mi geldi diyeceğini söylediği lafa bak ya.
Kes sesini Necla, kes sesini. Asabımı daha fazla bozma.
Kaç yaşında çocuk?
Küçük işte daha bir o yaşında falan. Allah'ım ben ne diyeceğim anasına babasına şimdi?
Üzme kendini kardeş, bulunur. Araçla mı kaçtılar?
Araca bindirdiler, kaçırdılar çocuğumu.
Plakasını görebildiniz mi bari?
Yok, yok. Görmedim de işte siyah bir jipte şu tarafa doğru gittiler.
Ben gördüm plakayı. otuz dört Y H yetmiş dört on bir.
Hemen anons geçelim.
Merkez cevap ver. Merkez cevap ver.
Memur bey, ben biliyorum kaçıranlar.
Kim?
Hamiyet! Hamiyet!
Ali Bey.
Ne oldu kızım?
Ali Bey.
Mehmetcan nerede?
Ali Bey.
Ya konuşsana, ne oldu?
Yok. Ali Bey.
Ne?
Anne.
Konuş.
O adam kaçırdı Ali Bey, o adam.
Ya hangi adam Hamiyet, konuşsana Allah aşkına söyle, kim aldı?
Yaramaz küçük ağa kalbimizin.